Arkadaşlar ben şimdi size acayip dönüşümden Negthın'ı tanıtacağım. Ee, İlk önce ayakkabıları böyle gördüğünüz gibi sarı. Ondan sonra da böyle benekli. E, pantolonu böyle renkli, mavi. Ondan sonra da sarı, pembe renkleri var. Ve de siyah. Bu öbür tarafı da tamamen siyah. Gördüğünüz gibi kıyafeti organlı gibi, organlı iskeletli gibi. Bir kolu şey e, kırmızı, öbür kolu da mavi. Ondan sonra da e, şapkası yine sarı. Böyle bir boynuzu var. Kulakları böyle gri, bütün teni gibi. Ondan sonra da saçı böyle uzun, kuyruğu var. Böyle renkli gibi. E, işte böyle. Ondan sonra da bir de şey, e, burası böyle sarılı gibi. Tamamen böyle mumya gibi. E, Negthın aslında mumya ve yani işte zombi ve de e, bir tek boynuzlu atın karışımından oluşuyor. E, hibrit karakterler filmi çıktı, izleyebilirsiniz. Tanıtımımızı izlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha bir sürü tanıtım çekeceğiz. Bu bizim ilk tanıtımımızdı. Ee, kanal, kanalımıza abone olmayı unutmayınız.